İslam şu ülkede hala mağluptur. Efendi camiler açık, dileyen namazını kılıyor. Kimsenin namazına da engel olunmuyor. Ama öyle bir ifsat atmosferi var ki camiye bile bu kara duman, orman yangınının yakında duranı sümkürse burnundan simsiyah sümük çıkar. Ciğerlerimize kadar işlemiş bu kara duman camide bile var. Adam cuma hutbesinde Mustafa Kemal methi yapıyor. Hilafeti yıkan, medreseyi kapatan, tarikatı kapatan, dinin eğitimini öğretimini yasaklayan adamı cami minberinden müdafaa ediyor. Bilsem getirdim size Diyanet Gazetesi'nde Mustafa Kemal Kapak, dini bir kahraman. Bu ifsadat din adamına kadar sirayet etmişse, dindar olması lazım gelen, bu gerçekleri birinci derecede kavramış olması lazım gelen insanlar bile bu yanlışların müdafi olabiliyorsa, bir cübbeli hoca üçüncü defa pazar günü Mustafa Kemal'in yaptığı iyilikleri anlatmak diyorsa, yangın var efendiler, yangın! Gayrete gelin. Hoca bunu diyor, sarıklı adam bunu diyor. Küfrün teşhisi, küfrün küfür olarak kabulü imanın hakkın hak olarak kabulünden evveldir. Mecellede bir kaide vardır. Defi mefasid, celbi menafiden evladır. Bu İslam hukukunun temel prensiplerinden biridir. Bir yerde mazarratı def etmekle menfaat celbetmek arasında muhayyer kalırsanız önce mazarratı def edin. Bunun İslami bir prensip olduğuna İslam'a girişin ilk anahtarı olan kelime-i tevhid bile delildir. Neden? Önce la diyorsun. La ilahe, putları reddediyorsun. İllallah, ancak Allah var. Önce nefyediyorsun, sonra celbediyorsun. Şimdi bu durumda 1000 yıl İslam'ı müdafaa etmiş, milyonla şehit vermiş bir milletin evlatları olarak onların din namına kazandığı, Müslüman olmasalardı Türkistan'da otururlardı, ne işleri vardı Anadolu'da? Anadolu'ya Araplar diyarı Rum niye diyor? Rumlar aldığımız için diyor. Anadolu şairlerine Şuaray Rum niye deniyor? Mevlana Celaleddin Rumi neden deniyor? Anadolu Celaleddin demek. Burası diyarı Rum'du. Bu ne suretle Müslüman toprağı oldu, ne suretle bizde vatan oldu? Gayreti diniye sayesinde oldu. Üzerinde yaşadığımız toprağı bile ecdadımızın Müslümanlığına borçluyken biz bu topraklarda işlenen küfre lakayt kalırsak yangın seyrederken çocuğunu emziren kadından daha aşağıyız. Çünkü hiçbirimizin yaptığı iş o kadın çocuk emzirmesinden daha makbul değil. O halde yapılacak, hayatta tutulabilecek en mühim iş Allah'ın dininin galebesi için çalışmaktır. Cumhuriyet Türkiye'si bu millete ayakkabıları ters giydirmiştir. Belli bir müddet sonra bundan rahatsızlık duracak, bu ayakkabılar değişecek. Laikliğin yerine hilafet gelecek. Gavur yazısının yerine İslam yazısı gelecek. Laik ahlakın yerine Allah ahlakı gelecek.